Selam dostlar, ben gameparodi, nasılsınız? Okçu ile Farm serimizin 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugün şanslı ve bereketli bir gün oldu. Neden mi? Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar Vortex 7 satın alıyoruz. Şimdilik bizi idare edecektir bu item. 2 tane MD artı 6 veriyoruz arkadaşımız da kâr etsin. 1-2 M'den bir şey olmaz. Oo, pozisyon demeçliymiş bir de, çok süper. 110 AP'li bovumuz oldu. Güzel. Bir tık daha bovumuzun yükseltmiş olduk. Belki elimizdeki bovu da nerede o? Şunu da 7'ye atarız biz. Arkadaşımıza teşekkür edelim. Tamamdır. Şimdi bunu belki parlatırız. Elimizdeki yanar artık. Ne diyorsunuz? Yine bir BDV'deyiz arkadaşlar. Güzel gidiyor BDV'miz. Kazanıyoruz. Altarı yine biz götürüyoruz. Zaten bitecek muhtemelen. Harika. Yine bir yeşil kutuyla başladık güne. Bu BDV'mizi de kazandık. Biz çok şanslıyız herhalde. Bize çok güzel ekipler denk geliyor arkadaşlar. Hep kazanıyorum yani. Hani videolarda gösteriyorum filan, sadece kazandığını gösteriyorsun değil. Hepsini göstermeye çalışıyorum ve gösterdiklerim genelde böyle yeşil kutuyla sonlanıyor. Güzel, yeşil kutumuzu aldık buradan. 2-2,5 M gibi bir gideri var. Temiz. Biriksin bunlar ya. İleride satarız. Vortex Bow'dan sonra yapmam gereken bence 2 tane Patos'tu arkadaşlar. Çünkü atağımızı artırıyor. Şu an IB7'dir. İşte daha yüksek itemlere paramız yetmez. Yetse de vermem zaten. Hiç gerek yok 9 AP için. Zaten Patoslarla 9 AP'yi çok rahat kapatırız. Önce peri kırmak istiyorum. Peri kırmamın sebebi arkadaşlar, şimdi CZ'de takılıyoruz ara ara. CZ'de ölme ihtimalimiz oluyor yaratık düştüğünde ve yaratığı beklemeyelim diye elle toplayıp bir peri kıralım. Yani en azından kafamızda bir perimiz uçuşsun. Hem de tatlı bir görüntüsü var. Şuradan da patoslarımızı kıralım. Hem atak farkına falan bakacağız. Bakalım ne kadar fark ettirecek. Şöyle atak diyelim, Rogue diyelim, kıralım. Öbürünü de kıralım. Atak. Bu da Rogue olsun. Çünkü bizim düşmanımız hep asaslar olacak arkadaşlar. Şimdi bir wolf atalım. Atağımız şu anda 1492. Şunları takalım. Baksanız arkadaşlar 1541. Nereden baksanız 7 Iron Bow takmış kadar aşağı yukarı atağımız oldu. Yani kaç atak fark ediyor? Bakalım hemen. 1492, 41, 50 atak falan fark ediyor. Mükemmel. Arşivden de birkaç tane bir şey takviyesi yaparız. Arşivden etkilemedik. Onun 1550-1560 yaparız. Arkadaşlar bir şans denemesi yapacağım. Bir tane yeşil kutumuz var. Eşime kırdıracağım hatta. Benim çok şansım yok böyle konularda. 3-4 tane kırdırdım, hiçbir şey atmadı bana. Belki o şansıdır. Hissedince kır.
Ney? Ney? Sen ne yaptın? Ne yaptın sen?
Hissettim ama.
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Ne diyorsun ya? Yeşil kutudan tek Hellbreaker aldın şu an.
Evet.
Neyse eline sağlık diyelim. Yapacak bir şey yok ya. Böyle bir şey şaşırdım. Şoktayım şu anda. Harika oldu. Bunun KSC'sini de alalım. Videodayız zaten. Yorumlarda bunu belirtin arkadaşlar. Ben mi şanslıyım, eşim mi daha şanslı? Böyle bir şey olamaz ya. Hellbreaker tekte. Neyse çok şaşırdık. Devam edelim artık. Bir upgrade'imiz var. Şu dün bastığımız çitinler vardı hatırlarsanız. Satılmadı arkadaşlar bunlar. Aslında 5-6 M ediyor ama 7'ye basalım dedim. Ya en kötü bir tane 7 çıkarsak 3'ünden de kar ettiriyor. Çünkü 7'leri bunların 20 M'e yakın. Hani bize kesinti mesinde 5.5 gelse 15M zararımız olur en fazla. Zaten Hellbreaker'la çok güzel çıkardık. Hala aşağıda ismimiz yazıyor bakın. Şöyle hemen bir Price'tan başlamak istiyorum. Hatta Price'tan değil, kolluktan başlayacağım varıyor. Bir tane 7 en kötü alırız diye düşünüyorum. Alamazsak da canımız sağ olsun arkadaşlar. Şöyle sol altı kapatalım. Tamam, süper. Şöyle tekten bize bir tane 7 verirsen bence çok harika olur. Hop bastık. Hadi bakalım. Yandı, tamam. Hangisini basalım, hangisini? Price'ı basacağım bu sefer. Nerede? Şurada basacağım. Hadi bakalım bize güzel bir şeyler ver. Ben Price geçecek gibi hissediyorum ama. Siz ne hissettiniz? Hop hadi bakalım ver şunu tekten. Verdi. Evet. Bir tane Price için göğsümüz 7 oldu. Şimdi bu aşağı yukarı 18'de 20 M arası arkadaşlar. Yani ne oldu? 3 tanesi 15M'de. Bu 18M oldu. 3M karımız var. Aslında bunu satsak kârdayız. Ama durmayacağım. Yani ben bunu da basacağım. Çünkü bu da 7 olursa tam 20M kar etmiş olacağız. Geçmezse zararımız yok. En azından upgrade ile başlamış olduk güne. Böyle ufak tefek upgrade'ler yapmayı seviyorum. Çok hard upgrade sevmiyorum. Çünkü battı mı çok kötü batırıyor. Ufak upgrade'ler iyidir her zaman. Bize 15M 20M versin yeter. Çünkü 20M 200 lira şu an arkadaşlar. Yani para. Yani şu şimdi 200 lira çitin göğüslük.
İleride bunlar düşecek. Şimdi para ediyorken bunları basıp basıp satmak çok mantıklı. Eğer çitinleri böyle basabiliyorsak zaten gidelim golemde kasalım yani. Bol bol çitin kasıp kasıp basıp satalım yani. Sen bunu da verirsin bize ya. Ben sanki verecek misin gibi hissettim ama. Hadi. Bunu da verdi. Vallahi bunu da verdi. Bu da 7 oldu. Bir item daha koyalım mı? Bunu da koyalım. Hadi bunu da koyalım ya. Bunu da koymak istiyorum ben. Hani üst üste verir mi bilmiyorum. İki tane zaten buradan bastık. Buradan zararımız olmaz. Bu artı 6'yı zaten kendimiz Urukai'den droplayıp basmıştık hatırlarsanız. Yan bow olarak kullanıyoruz. Zaten asıl bow'umuz artık 7. O yüzden buna ihtiyacımız yok. Zaten ata 104 olduğu için, yan bow'umuzun 110 olduğu için biraz düşük kalıyor. Bunu basmak o yüzden mantıklı geliyor bana. Şöyle bunu da basarsak kullanırız ama satmayız onu. Bu arada böyle Vortex Bow'ları biriktirip biriktirip 8 atmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü Iron Bow basmak bayağı meşakkatli yani. Bus mus gidiyor. Bir preview daha. Sen bize bunu da verirsin bence. Hadi bakalım. Ver iyice mutlu olalım. Karımız bayağı bir katlansın. Tamam, yandı, önemli değil. İki tane zaten buradan kar ettik. Mükemmel oldu. Bugün çok iyi ilerliyoruz. Yani Hellbreaker şu anda 150 M diyebiliriz. Hani 20-20 bunlar da 40, 150, 190. Yani hadi 175 de masrafıyla orasıyla burasıyla. Güzel, daha farm yapacağız. Daha boş durmayacağız. Devam. Dostlar, Monster Stone'lara gireyim dedim. 4 tane Monster Stone'um var. Hep bunları işte madenden kastığımız. Levelimiz 73, %80 oldu. Monster Stone'larla 74 yapacağız. CZ set yapıyorum. Chat'e devam edeceğim. Tipe baksanıza ne kadar tatlı oldu karakterimiz. Güzel oldu yani, AP'miz arttı. İtemlerimizi de aldık zaten. Şimdi spoiler olmasın. Bir yandan da CZ chat görevi videosu hazırlıyorum sizlere. Bu videodan sonra CZ chat videosu ve diğer chatlerin videosu gelecek arkadaşlar. Aralara sıkıştıracağım onları. Farmlarımız devam edecek. Yani farm arası CZ chat şeklinde yapacağız. Şimdi Monster Stone'lara bir girelim bakalım. Belki drop da alırız duruma göre. Boss'a geldik arkadaşlar. Hadi bir drop bize be. Verir misin sen? Verir misin bize drop be? Belki öbürleri verir. Güzel. %4 falan kasıyoruz. Level alırız herhalde 4 taneden. Alamazsak da tamam ederiz. Yine başladık boss'umuzu kesmeye. Hadi bakalım, ver bir drop. Bu da boş. Sanırım drop alamayacağız. İnancımı kaybettim şu an. Üçüncü MS'deyiz arkadaşlar. Sword Breaker aldık. MP Recovery. Bu para ediyor. Şundan da aldım MP Recovery. Flame Sword. AP'si 40. Para eder mi bilmiyorum ama bu Sword Breaker para edebiliyor. Eminim ettiğini hatta. Güzel. Buradan da bunu kıtlamış olduk. Drop alamasak da. Devam.
Üçüncü boss'umuzu öldürüyoruz. Ne aldık? Old Diamond Ring geldi. Bu çok güzel. Nereden baksanız 8-9 emi var. Tertemiz. Vallahi kıtladık gene. Şimdi kaos gireceğiz arkadaşlar. Saatimiz 58 geçiyor. 10.58. 11'de kaos var. 2 dakika kaldı. Hem de göstereyim dedim. NPC'ye geliyorsunuz, kaos NPC'sine. Baştan ikinci. İkinciye tıklıyorsunuz. Confirm yes diyorsunuz. Size bir Map of Chaos veriyor. Bununla beraber etkinlik geldiğinde tıklayabiliyorsunuz. Bunu almazsanız tıklamanızı kabul etmez ve içeri giremezsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar kırmızı kutu aldık içeriden. Biraz şanssızdık ama çok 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 yakındı sayılar. Ama bizi geriye yazdı. Eşit olduğumuz halde 4-5 kişiyle en geride biz vardık, öyle söyleyeyim. Şu kırmızı kutuyu kıralım ya. Belki kırmızıdan bir şey atar diyecektim. Çitin attı. Neyse problem yok. Yeşil alırsak yeşili gene kırarız olmadı. Şimdi Monster Stone'lara devam. Bir tane Monster Stone'umuz vardı son, biliyorsunuz. Şimdi Monster Stone'dan da Monster Stone aldık. Yine lütfen tekrar deneyinize bağladık. Bundan sonra bir tane daha gireceğiz. Boss'tayız. Verir misin bize bir şeyler? Boş. Sonuncuya girelim. Artık bu sonuncu olur. Bir tane daha MS atmaz. Son boss'umuza geldik. Levelimizi de aldık bu arada, 7400. Hadi. Bu da boş. Maalesef yapacak bir şey yok. Neyse başka bir aktivite var aklımda, onu yapalım hadi. Küçük bir sürprizle geldim karşınıza. HEPA deneyeceğiz arkadaşlar. Önce belirtmek istiyorum. Iron Bow'umuz drop. 5 tane deco drop. 4 tane işte Refinet var. Connected Iron ve Advantage Leather var. Şu Advantage Leather hariç geri kalan hepsi drop. Yani kırdığımız shell'lerden gelenler bunlar. Bu iki tane de mecbur satın aldım. Hatta bulamadım. Biraz pahalı aldım. 900 KM, BM öyle bir şey aldım. Olsun iki tane. Bu da bizim kumarımız olsun arkadaşlar. Bir denemek istedim daha doğrusu. Biliyorsunuz quest'i yaktık. Bize bir tane bow lazım. Geçirebilirsek güzel olur. Basarız, satarız, kullanırız, bir şeyler yaparız ama geçmesi bizim için mühim. Şöyle totem yapalım. Şöyle alalım iki tane. Şöyle bir tane. Benim totemim bu. Şöyle aldık. Şöyle bir tane verdik. 1, 2, sonra karışık. Hadi bakalım. Hissedince basmak istiyorum. Geçerse harika olur. Tekten basmak oldukça zor normalde. Ama şansıma güveniyorum ben. Güzel. Artı bir Hepa Iron Bow'umuz hayırlı olsun. Süper. Bence güzel kar etmişizdir. Şimdi Iron Bow 5M, 6M desek Iron Bow'a. Dekolarla beraber 11-12 desek. Yani totalde 20M'e yakın bir masraf oluyor. Nereden baksanız bir 40-50M en kötü vardır diye düşünüyorum. Güzel kar ettik. Harika oldu. KSC'sini de alalım. An olarak kalsın. Şimdi farm'a geçeceğiz arkadaşlar. Devam edelim.
Yine bir BDV sonu arkadaşlar. Yine kazandık tabii ki. Bu arada 6 kişi kazandık. 8-6 vs attık. Güzeldi. Çok video alamadım. Çünkü baya bir hard oynamamız gerekiyordu. Çok uğraşmamız gerekiyordu. Eksiktik. Yine yeşil kutumuzu aldık. Bunu da yine kırarız. Biliyorsunuz yeşil kutularda şansımız bir kere açıldı. İnşallah devamı da gelir arkadaşlar. Şöyle alalım. Devam. Şimdi geldim buraya. Buraya neden geldim? Merak ediyorsunuzdur. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz chatlerden filan BDV'den gelen Certificate of Victory'ler var. Burada Aska'ya geldiğinizde bizim işimizi görecek bir item veriyor bize. Ve bunu ücretsiz veriyor. Para vermiyoruz. Bakın 7 taneye bir tane Magic Shield Scroll. Bu her karakter için aynıdır arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Görevi var zaten. Hemen görev verdiğimizde üzerimize geliyor. Bu bedava. Bunu kullanmak için de artık biliyorsunuz zaten Sandres'ten hemen böyle bir alalım. Şurada Sandres olması lazım. Evet. Bu Askaya Live'ya gelince Sandres'in yerini hep karıştıran bir insanım ben. Sizde de öyle mi bilmiyorum ama. Şöyle az alalım. 1000 tane alalım. Zaten bize ömürlük yeter. Sürekli basmayacağımız için. Şöyle 1000 taneyi koyduk arkadaşlar. Şöyle 2 tane de Master'a verelim. Skill dağılımımız çok kötü çünkü bir de. Öyle bir şey de var. Şöyle bakın. Bu da zaten hani bilmeyenler için söylüyorum ben. Magic Shield'imiz. Bakın her şey 25. Fire 55. 55 olan tarafı izleyin. Hop. 175. Yani bu hani kitlenme, ice bakımından işe yarayan bir şey. Bunu duratlayabilirsiniz. Böyle de küçük bir anekdot paylaşmak istedim sizinle. Farm'a geçeceğim şimdi. Güzel bir farm olur umarım. Tipimizi beğendiniz mi? Güzel olmuş mu? Bence karakterimiz güzel oldu. Yorumlarda o kadar yuhladınız. Hani bir pusun olsun, bir şeyin olsun. Pusu geçtim. Pelerin bile aldık gördüğünüz gibi. Ex-Clan'a girdik. Pelerin olduğu için çıkmak istemiyorum. %32 aslında ama çıkacağım klandan. Öyle görünüyor. Doldurmuyorlar çünkü. Bakalım farm'a geçelim. İnşallah güzel droplarla devam ederiz videomuza. Giant Golem'e geldim yine. Buraya gelmemin sebebi biliyorsunuz hem Iron Bow atıyor. Boost Pass droplar da var. Ayrıca MP Rek. Takipçilerimizden bazıları bana PM attı. Eğer eline Large Breaker'dır, Tomahawk'dır işte geçerse satma bize PM at diye. Bu videoda da görmüş olurlar hem. Hani drop alabilirsek tabii inşallah ki alırız. Güzel para ediyor çünkü MP Rek'ler. Yani bir Large Breaker alsak dünyanın parası. Biliyorsunuz Sword Breaker aldık. 15M değeri var. Çok rahat da hızlı hızlı gidiyor arkadaşlar. Biraz dönelim bakalım. Dakikamız 12.08. Şöyle yazalım. 12.08 diye kaydedelim. Burada bulunsun. Unutmayalım sonra. Saat 2'de BDV var. Bir ara verip BDV'ye kaçarız. BDV haricinde de full time burada olacağız. Bakalım bir durabildiğimiz kadar duralım. Farm yapmaya çalışalım arkadaşlar burada. Belki şansımız yaver gider. Güzel droplar alırız. Bu arada DC flash'ımızı da basalım. Şöyle. Bu sefer flash'lı farm yapacağım. Biliyorsunuz normalde Raven'de falan hani farm yaptığımızda flash'sızdım. Bakalım flash'lı flash'sız arasında fark var mı? Ne gibi drop farkı var? İşte drop alabiliyoruz mu alamıyoruz mu? Bakalım. Niye vuramıyorum ben yaratığa? Heh. Başlayalım şimdi. İnşallah şansımız yaver gider. Herhangi bir şey gelirse videoyu başlatırım. Aha.
Gerek kalmadı. Yani ilk drop'umuz geldi. <laughs> Videoyu kapatmadan direkt bu saldık. Bir tane kestik bak, farkında mısınız? Şansımız gidecek gibi görünüyor. Erken konuşmayalım. Ama direkt busla başlamış olduk. Mükemmel oldu. Şimdi bir tane daha çekip bir drop yok mu? Neyse. Ben şimdi videoyu kapatayım. Yine bir şeyler gelirse videoyu başlatırım. Rogue Chitin bot geldi. 8 geçe başlamıştık. 13 geçiyor. 5 dakika sonra da bir tane chitin almış olduk. Bir buz bir chitin oldu. Devam. BES geldi arkadaşlar. Şimdi de ne kadar oldu? 58 geçiyor. 50 dakika olmuş tam. Besimizi de aldık. Devam edelim farmımıza. Zaten bir saatin dolmasına çok bir şey kalmadı. Bir şey daha geldi. Military Pick. Bir de arkadaşlar şöyle bir Large Breaker geldi. Ama Lightning Damage olduğu için videoyu başlatmadım. Çitinler geliyor. Her çitinde videoyu tıkır tıkır başlatmak istemedim açıkçası. Hani Bester, Booster, MP Rector ne bileyim önemli çitin mesela göğüslük atarsa videoyu başlatırım diye düşündüm. Bakalım devam edelim slota. Güzel gidiyor. Tam 8 geçiyor arkadaşlar. Hatta 8 geçiyor olmak üzere. BDW'miz var. 2 dakikası kaldı, BDW çekecek bize. BDW'lere biliyorsunuz 100 defans için giriyorum. Bir de artısı yeşil kutu. Yeşil kutu gerçekten bize kazandırıyor. Ara ara kırıyoruz. Çok güzel itemler alabiliyoruz şansa. Gerçekten o hani Hellbreaker'da çok mutlu olduk arkadaşlar. Çünkü ciddi bir paraymış. Ben baktım piyasasına falan hani 150 M yani 1500-1600 TL gibi parası var. Gerçekten bugün farm çok güzel ilerliyor. Hem upgrade'den hem kutu kırmadan biraz kumardan çok kazanmış olduk ama yine de farm'a devam ediyoruz. Farmdan da inşallah bir şeyler alırız bugün. Daha devam edeceğim çünkü uzun bir süre Giant Golem'de durmayı planlıyorum. O MP rekleri, para eden MP rekleri görmek istiyorum. Bakalım Giant Golem ne sıklıkla o MP reklerden atıyor. Large Breaker aldık ama artı 4 aldık. LR basılı. Çok bir işimize yaramaz bizim. Belki onun MP rekini de denk getirebiliriz şansımıza. Şimdi bir BDW gireceğim. BDW'den sonra farm'a devam edeceğiz. Kazandık arkadaşlar yine BDW'mizi. Yeşil kutumuz hayırlı olsun. Belki bunu da kırarız. Bir drop alma şansını yakalarız arkadaşlar. Şunu da koyalım. XC'mizi 3 tane XC'si oldu. Neyse farm'a devam. Geldik yine slotumuz arkadaşlar. Hemen başlamak istiyorum. 21 geçiyor. 01 21 diye yazalım bu sefer de. 21 geçe bakarız artık. Hemen başlayalım. Zaten BDW 5 dakika falan sürdü. Humanlarda mı ne bir üstünlük mü var ben anlamadım yani. Ben hani şu ana kadar 15 tane BDW girdim. 14 tanesini kazandım. Bir tane kaybettim sadece. Güzel gidiyor BDW'ler yani. Bu gidişle 100 defansı falan açacağız arkadaşlar. Güzel. Ekstra 100 defans mükemmel olur bize. Hem yaratıklardan az damage yeriz. Bir de fark ettiyseniz önceden çok uzaktan çekiyorduk, kesemiyorduk. Buff'lı 3900 canımız vardı. Shell seti işte takıları makıları yapınca iki tane Giant Golem gelip vuruyor. Hiçbir problem çıkmıyor. Neyse uzun etmeyeyim ben, farmımıza devam edelim. 21 geçeden başlattık.
RPR'miz geldi arkadaşlar. Hemen hızlıdan bir RPR'mizi yapalım. Video başlatmamın sebebi drop değil. Üzerimizdekileri satalım. Hani ne geliyor çöpten görelim. Bakın 443K geldi. 5K, 67K. Bu çok para etmiyormuş. Yine çöpten 554K aldık. Bu arada Crimson falan da atıyor. Bunlar para ettiğini düşünmüyorum ama kasada belki biriktiririm. Hani ihtiyacı olan bir kardeşimizin ihtiyacını görürüz. Hani mage oynayan arkadaşımızın. Basmak ister, kullanmak ister. Duruma göre bakarız. Şimdi slota geçeceğim. Pot alıp devam edelim. Tam bir saatin sonuna geldik. Hatta bir dakika geçtik. Herhangi bir drop gelmedi. İlk girdiğimizde hatırlarsanız genelde böyle oluyor. Geçen videoda da ilk girdik, iki tane Iron Bow aldık arkadaşlar. Ondan sonra hiçbir şey atmadı. Uzun süre dönmedik gerçi. Bugün döneceğiz gibi görünüyor. Bakalım bir saate daha devam edelim. İkinci saatimiz sona erdi. İlk saat güzeldi. Bakalım üçüncü saat ne olacak? Bir saatimizin daha sonuna geldik. 15 geçiyor. 6 dakika sonra şey yapmayayım dedim. Hazır RPR'ye geldim. Hani tekrar tekrar başlatmak yerine videoyu. Hem RPR'mizi yapalım hem de biraz sohbet edelim dedim. Arkadaşlar çok seri bir şekilde çitin atıyor. İnanılmaz çitin atıyor. Üzerimde yer kalmadı öyle söyleyeyim. Çöpleri üzerime alamıyorum artık. Şeyden alıyorum artık. Price'ın üzerinden alıyorum satmak için. Şu mage'leri de satacağım ya, ona karar verdim. 789K para geldi. Şu an slottan gelen 250 tane mana pot vardı. Onları kullanıyorum. Üzerimizde 1.5 M para birikti. Şu aldığımız dropları, çitinleri yani. Şöyle ayrı bir yere bir koyalım. Şurada da bir troll yedik. Large Breaker artı 4'te güzel bir trollendik. Gidelim slotumuza. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu 3. saatimizi sanırım. 3. saatimizin de sonuna geldik. 4. saate dönecek miyim? Evet. 4. saatte devam edeceğiz. Sürekli trollüyor. Yani işte Weight Hammer'lar, Large Breaker'lar, Price'ın üzerinde de var hatta Weight Hammer'lar, Large Breaker. Hatta bakayım. Evet, iki tane Large Breaker artı 1 var. Düz basabildiğimiz iki tane de Weight Hammer var. MPRek değil. Bakalım böyle trollüye trollüye drop atacak mı merak ediyorum. Devam edeceğim ben kesmeye. Saatimiz şu an 3.16. Yine 21 geçeden baz alırız. 4.21'de falan görüşmek üzere arkadaşlar. Sonunda bir Iron Bow almayı başardık. Bakalım daha var. Yarım saati falan var bitmesini 4 saatimizin. Güzel en azından artık sevindim çünkü drop atmıyordu. O boost base'ten sonra ve çitinler ekstra atıyor zaten de. Drop atmıyordu. Iron Bow'a mutlu olduk arkadaşlar. Güzel, belki üst üste açılmıştır slot. Bir tane daha alırız. Bir Iron Bow daha geldi. Çok çok fazla geçmedi üzerinden. En fazla 10-15 dakika geçmiştir herhalde. 4'ü 8 geçiyor saatimiz. 21 geçe 4 saatimiz dolacak arkadaşlar. 4 saat olmadan güzel ikinci Iron Bow'u almayı başardık. Devam edelim.
Dördüncü saatimizin de sonuna geldik. İki tane Iron Bow var, çitinler var, bir tane Bes, bir tane de busumuz var. Fena değil yani ama 4 saat döndük. Bir tane Monster Stone geldi de Price'da gitti. Daha henüz onun Monster Stone'larına giremiyoruz. Girebildiğimiz zaman onu da gösteririz hani ne droplar aldığını falan. Gold Premium olsa da 3-5 bir şeyler alacağını düşünüyorum. Bir saat daha döneceğim. Duruma göre uzatırız, azaltırız. Duruma göre bakarız dayanabildiğimiz yere kadar. Bir tık daha dönelim. Belki güzel droplar bizi bekliyordur. Devam. Hemen videoyu kapattım. 3-4 dakika sonra bus geldi arkadaşlar. Bu güzel oldu işte. Çok seri geldi. Saatimizin içerisindeyiz zaten, 30 geçiyor. 5.21'e kadar devam. Saatimiz tam 24 geçiyor. Yani 3 dakika bile fazla kestik öyle diyebiliriz. Hatta jübile yapalım, bir tane daha keselim. Çünkü 5 saat oldu farmda arkadaşlar. Güzel bir saat. Yani mola vermem gerekiyor, dinlenmem gerekiyor artık zaten. Bu da son olsun. Hesaplamaya geçelim. Evet, Price'ımızın üzerindekileri de alalım. Çöpleri sattık Price'ımızın üzerindeki. Çöpleri aktarıp göstermek istemedim. Sıkılırsınız. Yani çok öyle gösterebileceğim bir içerik değil sonuçta. Kaç yerimiz var? 6. Tam burada da tam 6 tane çitim var. Nakiti de alalım. Totalde bugün çöplerden ve coins'ten Price'ımıza gelen para da 6.5 M arkadaşlar. Benim üzerimde zaten sıfırlamıştım. Ne yaptı? 9.5 M para yaptı. Şöyle price'ları şöyle dizelim. Şöyle yapalım. Warrior'ları da şöyle dizdik mi? Aynen yan yana warrior. Bir tane warrior şurada. Şöyle yapalım. Aynen. Totalde 5 saat toplamda Giant Golem'i döndük arkadaşlar. Bir fiil mola vermeden döndük. Droplarımız bunlar. Yani hesaplamaya çalışırsak Iron Bow'lar 6'şer M'den 12M, 1.5M BES 13.5, hadi 4.5 desek 14, 18M. Bunları da 500K diyelim. 2M buradan gelir. 20, 21, 22, 23. Bunları da 250K diyelim. 24M. 9M de üzerinde var. Hadi buçuğu attık. 30, 33M. Fena değil. Yani server'ın başlarındayız daha. 5 saatte 33M gibi bir para kasmış olmak bence güzel. Benim hoşuma gitti. Biraz yorucu bir farmdı. XP falan da öldüm arada. Çünkü üst üste 2-3 tane Giant Golem çıkınca bayağı bir sıkıntıya giriyor. Hani 2 tane dayanıyorum ama işte heal kaçıyor, bir şey oluyor. Ölüyorsun. Priest'ımız da öldü. Gittik geldik filan. Çetrefilli bir farm oldu bizim için biraz ama sıkıntı yok. Güzel bir farm oldu bence. Total bugün çok güzel farm oldu. Hani farmı çıkarmış olmamıza rağmen, çok güzel kar etmiş olmamıza rağmen sizin için bir içerik çıkarmak istedim açıkçası. Giant Golem'i de uzun saatler dönüp merak ediyordum. Bence farmı yapılabilir. Ama yani bir okçuysanız yanınızda benimki gibi bir price olmadan biraz zor işiniz ya da iki kişi Gelseniz kurtarmayabilir bu sefer de. Bir sonrakinde eğer hani bir sonraki zamanlarda boş yer bulabilirsek Stone Golem'i denemek istiyorum. Bakalım duruma göre ne olur ne biter. Şöyle bir toparlayacak olursak arkadaşlar, bugün neler yaptık? Bugün en şanslı zamanımızdı diyebilirim. Çünkü tek tıkla Hellbreaker aldık. Yani tek tıkla 1500-1600 TL gibi bir kar elde ettik. Oyundaki ücreti 140M civarında arkadaşlar. O da işte dediğim gibi 1500-1600 TL yapıyor. Biz Hellbreaker'ı 140M dedik. Rogue Chitin kolluk ve Priest göğüslük chitin basmıştık. Kolluk 17M, Priest göğüslük de 14M. Swordbreaker'a ben çok güzel para eder demiştim. Gerçekten de öyleymiş. 17M gibi değeri var. Artı 5 olsaydı dünyaya edecekmiş yani. 40-50M falan. Belki onda droplarız ilerleyen zamanlarda. Old Diamond Ring 19M. Hepa Iron Bow yaptık hatırlarsanız. Bence tekte geçirmemiz büyük bir şanstı o da. Dediğim gibi yani bugün sürekli attığımız zar düşeş geldi diyebilirim. Resmen bal akıyordu bugün. 60M gibi bir kar ona yazdım. Tam satıldığında bakarız, değiştiririz. Duruma göre onu hani çaresine bakarız. Çünkü piyasası yok, ne olduğu belli değil. Farklı itemler var. Raptor var, işte MS falan var ama Hepa Iron Bow göremedim satan. Varsa da direkt satılmıştır bilmiyorum, o yüzden yoktur. Giant Golem'de de farm yaptık biliyorsunuz. Oradan da 33M gibi bir gelirimiz oldu. Yine farmsız bırakmadık. Yine farmımızı yaptık bir 5 saat kadar. Totalde 300M para kasmışız arkadaşlar. Yani siteye satsak 3300-3400 TL para yapıyor. Gerçekten ciddi paralar bunlar. Biz daha iyisini yapana kadar en iyi farm videomuz bu olabilir. İnşallah daha da iyi kastığımız günler gelir. Tabi her zaman böyle olmaz. Yani sıfır çektiğimiz günler de olur, kasamadığımız, drop alamadığımız günler de olur. Bugün şanslıydık. Gerçekten şanslı olduğumuz için de insana motivasyon olarak çok güzel keyif veriyor. Eğleniyorsun. Yorulsan da keyif aldığın için yorulmak çok insana koymuyor arkadaşlar. Uzun etmeyeceğim. Bu videomuz da böyle olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Kanalımızda katıl butonu aktif oldu. Bize destek olmak isterseniz katıl butonuna tıklarsanız gönlünüzden koparsa tabii ki. Ayrıcalıkları da kanalımda paylaştım. Ayrıcalıklarını ayrıyeten okursunuz. Sonrasından abonelerime zaten özel sürprizlerimiz olacak. Orada toplanan paralarla bol bol çekiliş yapmayı planlıyorum. Cash çekiliş olacak. İnşallah onun duyurusunu da önümüzdeki videolarda vereceğim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.